Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking'de arabalarımı tanıtacağım. İlk olarak gelin size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar, YouTube'a girip arama butonuna HOTWEELS Ege yazarsanız çok iyi olur. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek. Oyun videoları, Hot Wheels videoları ve benzerleri. Tabletimin kamerası birazcık kötü olduğundan dolayı görüntüleri birazcık kalitesiz olan videolar gelebilir. Şimdiden söyleyeyim size. Ve şimdi gelin arabaları tanıtmaya geçelim. Bu ilk araba. Bunu eskiden ilk oynamaya başladığımda her şekilde her şeyi siyah yapıp jantları tamamen bastırırdım. Şimdi ikinci arabamıza geçelim. Bu arada bir önceki arabayı onu anımsamak için yapmıştım. Bu sade bir araba. Satmayı düşünüyorum. Bu zaten Tofaş. Buna modifiye yapmayacağım. Bu ise Ford Transit. Bunu yüksekte olan bazı, yani hatta gemi yerinde de yüksekte bir tane yer var. Onu almak için yapmıştım. Para kutusu. Sırada da Volkswagen'imiz var. Bunun hız hilesi var. Ondan dolayı almıştım. Ama Car Parking'de şöyle bir sorun var arkadaşlar. Car Parking'de herhangi bir odaya veya tek kişilik odalara girince direkt mesela ekran kaydı alamıyorsunuz. Bundan dolayı gösteremeyeceğim. Neyse, gelin Mercedes'e geçelim. Bunu 1000 liraya almıştım. Neredeyse ucuz, bedava. Bu ise dağda sıkılıyorum. İnternetim olmayınca oynarken dağlara çıkıyorum. Onun için. Bununla yarış yapıyorum sadece. 717 HP veya 727 beygir olması lazım. Bu ise Tofaş Kartal. Bunu sahibinden herhangi bir ilan seçip onu yapmaya çalışmıştım. Gerçekçi oldu ve oldu. Sadece jantlar 6 kanat yerine 5 kanat. Neyse, geçelim yeni arabaya. Bu araba ise eskiden 15.000 liraya satılıyordu oyun parasıyla. Şimdi ise 1000 coin oldu. Ondan dolayı aldım. Sıra E30'umuzda. Bu E30'u ben paramı ilk biriktirdiğimde almıştım. Baya eski doğrusu. Hesaplardan hesaplara aktırdım hep bunu. Neyse, yeni arabamıza geçelim. Bunu kazıklayarak aldım. Ama modifiyemi ben yaptım. Sadeydi direkt. Bu arada plaka yakıyor bence. Neyse, yeni arabamıza geçelim. Ve Toyota Supra MK5 son olarak. Bu da güzel bence. Yani nasıl desem. Yani mesela rengini hayır ya.
Rengini şöyle yapsak, jantlarını da başka jant yapacağım. Jantlar bu arada ciddi bayağı kötü. Mesela birazcık uzağa gidelim. Deneyerek gideceğim. Yani en azından bu olabilirdi bence. Ve lastiği genişletip büyütmesi gerekiyor bu süspansiyonla. Bu olur mesela. Şimdi Ninja'dan bunu siliyoruz. Şaka şaka, hayır. Rengini beyaz yapıyoruz. Rengi beyaz daha iyi duruyor. Yani böyle olsa cidden daha iyi olur. Bir de şunu yapsak. Vücut parçalarına bakalım. Bu iyi ya. Aynı şekilde kalsın. Tamam. İyi olur. Sonra aynı şekil coin'le ama ben bunu neredeyse bedavaya aldım. Neden verdi anlamadım. Yine beleş. Neler vardı? Bence bunu alsa daha iyi olabilirdi ya. Ama bu da çok gösterişli. Bu kalsın. Onun dışı buradan bir şey almamış. İyi. Şunu yok. Aynı şekil kalsın. Buradan da bu var, bu var, bu var. İyi. Bu da kalsın. Yani aslında bu araba böyle olsa çok daha iyi olur. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.